Önceki bölümde.
Dolly'nin nankörlüğüne inanabiliyor musun? Onu kaç kere kurtardık ha?
Ha?
Bu Titan mı? Belki bir Luna Park için falan Titan heykeli yapmışlardır Ha?
Asla. Bu bir replika değil. Bu gerçek bir Titan. Benim abim Tobot'un pilotu. Dur.
Sen pilot mu dedin?
Bu doğru. Gerçekten Tobot pilotuyum. Ha?
O da ne?
Ha?
<laughs> Hadi başlayalım çocuklar.
Çocuklar, o motorlu sürücüler burada. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Tobotlar X, gidelim.
Y, Z,
Hazır, ateş!
Titan, kasırga dönüşü.
Kasırga dönüşü.
Dikkat edin. Z,
Çifte zıplama.
Maksimum güç.
Kameraya poz verir misin?
Birkaç fotoğrafta olmak ister misiniz?
Çok isteriz.
Sanmıyorum Cory. Babam buna kızabilir.
Ha, peki bunu ne kadar sır olarak saklayacağız?
Tobotlar, eve dönme vakti.
Sonra görüşürüz.
Aferin size. Görüyorum ki doğuştan kaybeden olma yeteneğinizi iyi kullanıyorsunuz.
Evet, kaybetmek benim özelliğimdir. Bu yanlış anlaşıldı.
Dedo şehrinin şampiyonları kaba ve kibirli kişilere dönüşecekler. Ve sonunda hiç kimse onları sevmeyecek.
Hadi çocuklar, temizliğe yardım edeyim.
Tamam, sağ ol Dylan. O zaman küçük bir mola verebilirim sanırım. Ha? Tobot pilotunun kimliği ortaya çıktı yazıyor.
Ne?
Bir bakayım.
Anonim kaynaklara göre hayranlar bu genç çocuğun bir Tobot pilotu olduğunu öğrendiler.
Ha! Bakın bir fotoğraf var, tıklasana.
Ne?
Sahte pilot bu o. <laughs> Biliyor musun, beni hep daha güçlü hissettiriyor. İşte böyle. <laughs>
We got a feeling there's a problem in the city. We're getting ready. There's something dangerous hiding in the shadow. We're gonna battle. We got the power, we got the keys. Transform our robots to fighting machines. Go, Tobots, go!
Modifiyeli arabalar ve kahramanlar.
Tobot pilotu gibi davranan çocuk bu mu? Çok tuhaf.
Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
O hurdalığı ziyaret etme vakti geldi. Ona bir ders vereceğim.
İşte orada. Bu o.
Affedersin.
Şu an Tobot pilotuyla canlı yayındayım. Senin bilgisayar dahisi olduğun söyleniyor. Tobotları sen mi ürettin?
Sana ilham veren neydi?
Bize anlatabilirsin.
Konuşmak istemiyorum.
Peki nasıl ürettiniz?
Hey, bakın, işte Titan.
Bu benim en büyük hikayem.
Onu göremiyorum.
Nerede?
Gerçekten.
Ah, ah, inanamıyorum.
Hey. Tamam, geri dön.
Bizi
Geri dön.
Geri dön.
Tobotları sır olarak tutmak çok önemli demiştim. Artık nedenini biliyorsun.
Çok üzgünüm.
Hey! Seni yalancı. Evet sen, sahte pilot.
O sahte değil. O Tobot'un gerçek pilotu.
Sizi bir kere dinledik ve yalan söylüyorsun.
Hayır, bir titanımız bile var.
Timmy.
Ha? Tamam, o zaman göster bize.
Beni izleyin.
Ha?
Buna inanmıyorum. Bu aynı ona benziyor. Gördünüz mü? Şimdi Nathan'dan özür dileyin.
Ah, buna daha fazla katlanamam. Onlara gerçek neymiş göstereceğim. Ryan, sen X'i çağır. Tobot Y. Hadi.
Tamam. X, hadi.
Patron, Tobotlar hareket halindeler. Ne? Olamazlar. Daha hiçbir şey yapmadık ki.
Yakından bak ve ne kadar yanıldığını gör. Tobot, X ve Y birleşin.
Birleştirildi.
Nathan, neler olduğunu söyler misin? Bana gerçekten yalan mı söyledin?
Ben sadece... Dur.
Hah, kardeşi ona kızdıysa ne olmuş? Bu benim suçum değil.
Hey Titan, bu da ne?
Bu bir böcek robot. Diluk bizi gizlice dinliyormuş. Tık tık.
Kim o?
Diluk.
Hangi Diluk?
Korkak Diluk. Yüzünü göstermek yerine insanları gizlice dinleyen Diluk.
Oh, o küçük veletler böyle küçük düşürülmeye daha ne kadar dayanmam gerek?
Bence zaman geldi.
Aa, geldi mi? Sonunda.
Nereye gidiyorsun?
Siz zaman geldi dediniz ya.
Bir kez daha hiçbir hazırlık ya da plan yapmadan mı hareket ediyorsun yoksa?
Benimle uğraşacağınıza neden planı anlatmıyorsunuz?
Şuna bir göz at.
Nathan bilgisayar dahisi örnek öğrenci ödülünü aldı.
Vay, ne varmış burada? Küçük bir dahi mi?
Halkı Tobotlarla kötü yapmak için onu kullanabiliriz.
Ha?
Özür dilerim. Pilot benmişim gibi davrandım çünkü bana inanmanı istedim. Geri mi döndünüz? Ama onu 10 dakika önce kontrol ettiniz.
Nasıl yani? Hayır etmedim. Kafan karışmış olmalı.
Ha?
Timmy huzursuz. Uykusunda konuşuyordu. Tobotlara kızgın olduğunu söyledi. Kahramanlarımıza kim neden kızsın ki?
Aklıma birkaç sebep geliyor. Pilotları pek nazik insanlar değiller. Benimle dalga geçtiler ve kardeşime de kaba davrandılar.
Ah, kıyamam. Buna üzüldüm. Bazı insanların hiç merhameti yok. Gerçekten çok kötüler. Biri benimle dalga geçse ne yapardım bilmek ister misin? Kendimi savunurdum tabii.
Bunu nasıl yapacağım? İşe yarayacak hiçbir şeyim yok.
Tobotların yapay zekası aslında sadece bilgisayar programı değil mi? Bilgisayardan anlıyorsan belki bunu kullanabilirsin. Sistemlerine sızabilirsin mesela.
Ha?
Sizi bilmem ama o Timmy denen çocuk için çok üzüldüm.
Evet, ben de.
Bu bizim sorunumuz değil. O çocuk abisi yalan söylediği için... Ha?
Bir okunmamış mesajınız var.
E-posta mı?
Güvenlik uyarısı. Dikkat.
Ah, uyarılar neyse.
Devam etmek istiyor musunuz? Bak Cory, antitobot.
Ha? Bu hiç iyi değil.
O ne?
Şaşkın Cory mi?
Cory bir şaşkın demek istiyor. <laughs>
Ah, kim gönderdi bunu?
Bariz bir ipucu var. Gönderen bizim Tobot pilotu olduğumuzu biliyor, değil mi?
Ha, kim olduğunu biliyorum. Başka biri olamaz. Bundan eminim. Dolly.
Dolly mi?
Çok belli. Temizlik ve ödevler için kafa ütüleyip duruyor. Yani bizi öğretmene ispiyonlayan da oydu. Evet.
Aa, sensin. Kahramanlarımız tarafından aranmaya gidecek. Ne yaptım?
Dolly, seni 1000 kere falan kurtardıktan sonra bana bunu nasıl yaparsın?
Ne? Ne yapmışım ki ben?
O e-postayı sen gönderdin. Bana şaşkın demen çok olgun hareket.
Sen neden bahsediyorsun? Ne düşünüyorsam yüzüne söylerim. E-postayla değil.
Ah, seni uyarıyorum. Böyle davranmaktan vazgeçmezsen pişman olursun.
Öyle mi? O e-postayı kim gönderdi bilmiyorum ama gönderen çok haklı. Şaşkın birisin sen Cory. Hıh.
Ha? Hey! Suratıma kapattı.
Bunu Dolly'nin gönderdiğini sanmıyorum.
Ben de öyle. Bence o doğruyu söylüyor.
Mümkün değil. Neden oyunculuk dersi alıyor sanıyorsunuz? Bizi kandırabilmek için.
Çocuklar, hala burada mısınız?
Çıkmak üzereyiz.
Bilgisayarı bir süreliğine kullanabilir miyim?
Tabii. Ne için?
Ah, Tobotların rutin kontrolleri için. Pekala, önce sen ye.
Ha, tamam. Sonra görüşürüz baba.
Peki, size de iyi geceler.
Oyun başladı. Sanırım içerideyim.
Hava yastığı.
Zıplayan lazerler adına ne zamandır emir almadan hareket ediyorsunuz?
Bilmiyorum. Çok huzursuz hissediyorum.
Tamam, sakin ol. Kıpırdama, tamam mı? Bu da ne? İçinde kim var senin?
Ha, bilmiyorum. Birdenbire çok tuhaf hissettim ve her yerim kaşınıyor.
Kıpırdanmayı bırakır mısın lütfen?
Pekala, tamam. Ben...
Hey, ne dedim ben sana?
Pekala. <laughs> Patron, patron, şunu dinle. Tobotlarda bir sorun var efendim.
Ha, değerli dostlarımıza ne oluyor? Yoksa bilgisayar virüsü falan mı kaptılar?
Bilmiyorum ama kesinlikle şaşkın gibi davranıyorlar.
<laughs> Nate'in hünerlerini sergiliyor olmalı. Harika. Çocuklar bazen mükemmel şekilde kandırılabiliyor. Tobotları küçük düşmüşken görmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gidip planı uygulayın.
Evet efendim.
Hey! Ya ya ya! Şa şa şa! Aa, yardım edin bize Tobotlar. Bay Diluk sizi bekliyor.
Hey, bekle!
Ha? Bizi takip etmeyi bırak.
<laughs> Aslında ben Dylan'la konuşuyordum. Sizin gibi kahraman olma meraklılarıyla takılmaktan yoruldum.
Kahraman olma meraklısı mı? Kahramanlar biziz Dolly.
Siz değilsiniz. Sizi çocukluğumdan beri tanıyorum ve hiç değişmediniz.
Ne? Sözünü hemen geri al.
Hey, şuraya bakın çocuklar. Bu Diluk.
Hadi. Tobot, X, Y, Z, gidelim.
Ha? Biraz komik görünüyor.
Çok güçsüz görünüyor. Bu kolay olacak.
Tobot, X ve Y, birleşin.
Tobot Titan birleştirildi.
Tobot Z, dönüş.
Bugün nasılsınız bakalım? Biraz eğlenceye hazır mısınız? Top oynayalım.
<laughs> Bu adam toplara bayılıyor ha? Ha. Ha? Ha? Ha?
Z, örümcek patlaması.
Örümcek patlaması. Hemen geliyor.
Titan, kasırga dönüşü.
Kasırga dönüşü.
Evet.
Dylan, neden arkana yaslanıp bunu kaydetmiyorsun? Bunu Titan halledebilir.
Hadi Cory, bu kadar kibirli olma.
Hey, ben harikayım.
Hazır olun. İşte sona geldiniz şaşkın robotlar.
Planların size karşı hazırlandığını bildirmekten sevinç duyuyorum. Göster onlara.
Titan geri çekil.
İstek reddedildi.
Ha?
Bir kahraman rakibine asla sırtını dönmez.
Titan sorun ne?
Onu hemen durdurmamız gerek.
Bu sana bağlı Z. Titan'ı oradan çıkar.
Anlaşıldı. Acaba...
Z. Sen ne yapıyorsun? Titan'a yardım et dedim sana.
Gerçek kahraman benim. Bu küçük toplar beni korkutamaz.
Ha?
Geri çekil. Kahraman benim.
Hayır benim.
Hı? Ne?
Hata.
Z.
Aa, kontrolden çıktılar.
Ha?
Çocuklar bir terslik var. Geri dönün.
Titan ayrıl.
Z. Tekrar arabaya dönüş.
Ben kazandım, ben kazandım ve artık kimse beni durduramaz. <laughs>
Ne? Üzülme Timmy. Her şey yoluna girecek.
Belki de haklısın. Ama ya değilsen? İçimde kötü bir his var.
Pozitif düşünmeye odaklanmalısın. Tobotlar o kadar da önemli değiller.
Hı hı.
Yakında herkes onların varlığını unutur.
Olamaz.
Araştırmacılar şehrimizin savunucularının kötü robotun meraklı güçleriyle karşılaşınca neden geri çekildiklerini merak ediyor. Birçok...
Hadi ama bu bir yenilgi değildi. Bu stratejik bir geri çekilmeydi.
Yazılım ve donanımlarını kontrol ettim ve hiçbir şeyi bulamadım. Mükemmel durumdalar.
Ne? O zaman nasıl bizi dinlemezler?
Hı hı.
Ha?
Şimdi neler oluyor?
Hey çocuklar, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
İşleri hızlandırmak iyi olur diye düşündük.
Ama olmadı. Kapatın motorları.
İstek devre dışı bırakıldı. Emir iptal edildi. Bu dünyanın kahramanlara ihtiyacı var. Evet.
Hey geri dön.
Bana patronluk taslayamazsın.
Ne?
Z! Z!
Dinlemiyorum.
Tobot X buraya gel.
Bağlantı koptu. Ne, evet.
Daha hızlı, daha hızlı. Yakaladım. <laughs> Güzel görünüyor ama bunu yapabilir misin?
Çekilin yolumdan.
Bu çok eğlenceli.
Şimdi nereye?
Çok özgür hissediyorum. Hadi.
Belli ki yapay zekalarında bir sorun var ama onları kontrol ettiğimde her şey yolundaydı.
Virüs var mı diye baktın mı?
Bunun olmasına imkan yok. Erişimi olan bir tek biz varız ve tüm ağ güvenlik duvarıyla korunuyor.
O güvenlik duvarını geçmek kolay değil. Ama imkansız da değil.
Ha? Ama sence nasıl geçtiler?
Şu an ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz değil mi düşük çeneli dostlarım?
Hemen dönüşmek istiyorum.
Evet ben de.
Tobot X, birleş.
Birleş.
Birleştirildi.
Tobot Z, dönüş.
<laughs> Ben senden daha uzunum.
Evet ama benim daha iyi tırmandığım kesin. Benim yeteneklerim daha iyi.
Benim motor gücüm daha çok.
Tamam, yarışmak ister misin?
<laughs>
Lazer.
Ay, planın çok kötü. Oh, Bayan Acme.
Şuraya bak.
Ha? Bu da ne? Neler oluyor böyle?
Nathan denen çocuk çok yetenekli.
Planımız işe yaradı mı diyorsunuz?
Evet. Virüs sayesinde Tobotlar artık nötrlendiler. Şimdi bankayı soymaya devam edebilirsiniz.
Aa, evet. <laughs> İyi fikir.
Hey, sizin neyiniz var çocuklar? Dün gece neredeydiniz?
Bilmiyorum. Tek hatırladığım yolda gittim.
Sistem kontrolü isteniyor.
Hmm.
Ah hayır, virüs tarayıcısını çıkarıyor.
Onu bana yaklaştırma.
Sanırım bu bir görünmez virüs.
Bu kulağa hiç iyi gelmiyor.
İyi değil. Çoğu antivirüs yazılımı işe yaramıyor.
Ben kontrolden çıkarsam herkesi tehlikeye atarım. Lütfen sök beni.
Saçmalamayı bırak X. Babam seni tamir edecek, değil mi baba?
Elimden geleni yapacağım.
Bir damla daha ve sonunda o bedava kahveyi alacağım. <laughs> Aa, yine mi? Aa!
O virüs nereden geldi acaba?
Hey Ryan, bu bilgisayardan hiç oyun indirdin mi?
Ben bilgisayar oyunu oynamam. Bir dakika. Bize gösterdiğin o e-postayı hatırlıyor musun? Üzerinde şaşkın Cory yazan hani.
E-posta açmakla virüs bulaştığı nerede görülmüş?
Memur o.
Merhaba çocuklar, şimdi bankadayım. Sanırım birileri aşağıda kazı yapıyor, yer sallanıyor.
Hemen geliyoruz, gidelim.
Hiçbir yere gidemeyiz Cory. Tobotlarımız bozuk.
Ama burada oturup olanları da izleyemeyiz. Hadi.
Sonraki bölümde.
Bu sadece replika.
Bu harika. Nathan, bunu senin için gerçek bir tobota çevirmemi ister misin acaba?
Kahraman olabilir miyim?
Elbette. Bay Diluk, o replikayı derhal merkeze getirin.
Dur artık X. İleride yol çalışması var.
Yavaş ol, yoldan çıkmak üzereyiz. Dur!
Ciddi misin? Bunu gerçekten bana mı veriyorsun?
Evet ama bir şartla.
Ha?
Bunu şehri yakıp yıkmak ve gerçek tobotları tuzağa düşürmek için kullanacaksın. Yeni robotunla bir tur atma vakti gelmedi mi? Onun adı Zaritan.
Yapay zekanın sökümü talep ediliyor. Şehir için tehlikeliyiz.
X!
Böyle konuşma, tamam mı?
X haklı. Tedaviyi bulana kadar yapay zeka çiplerini sökmem gerek.
Neler oluyor burada?
Bunu neden yapıyor ki?
Hadi Tobotlar.
Şimdi tobotlarımızı bu hareket yakalama sistemiyle kontrol edebilir miyiz?
Evet ve tobotların yapay zeka çipleri yokken tek seçeneğiniz de bu.
Aa, vay, X hareketlerimi tekrarlıyor.
Yeteri kadar pratikle yeni tobotu diğerlerinden daha da güçlü kontrol edebilirsiniz. Ve bu tobotun ismi Tritan.